Ben de Haşmet'sem ayıracağım ulan. Sen de bunu kafanın bir köşesine yaz. Sağ kızı dediğim yere götürdün mü?
Götürmedim Haşmet dede.
Niye götürmedin ki?
Şey oldu.
Ne kıvırıyorsun lan? Söyleyeceğini söyle.
Önce kaybolduk, sonra...
Sonra ne oldu ula?
Sonra kız kayboldu.
Şimdi yanında değil mi?
Değil, kocasına kaçtı.
Sen ne diyorsun ulan dangalak oğlu dangalak? Sana işi veren de dangalak. Ha senin hamuruna... Tövbe tövbe.
Murat Bey, bir isteğiniz var mı?
Yok, teşekkür ederim, çıkabilirsin.
Peki Murat Bey, iyi çalışmalar.
Ne çalışması ya? Yeter bu kadar. Neyse. Biraz daha beklesin.
Şimdi el kızıyla yaparsın düğün.
Her halinde güzelsin be.
Geldi, geldi. Anlayacak beklediğimi. Oh.
Hayat? Ne oldu? İyi misin?
Düştüm ben de senin gibi.
Kalk. Bir şey beceremiyorsun.
Ya bırak, ben kendim kalkarım. Oh.
Sana ilaç aldım. Niye sürmüyorsun?
Sana ne?
Düzgün konuş benimle.
Neden?
Kocanım ben senin. Ah, ver elini.
Düzgün söyle.
Hayat.
Ya istemiyorum, bırak.
Kendini böyle affettireceğini mi sanıyorsun? Yanılıyorsun.
Başaramayacaksın. Ne yaparsan yap, pes etmeyeceğim. Beni affedeceksin.
Garson!
Buyurun küçük hanım.
Sen bana küçük hanım mı dedin? <laughs> Nice. Tuttum bunu. <clears throat> Bana hemen iki tane soda getir lütfen. İçine bir dilim limon atıyorsun. Hurry up!
Hemen.
<clears throat> Ee, e, iki soda istedim çünkü öğlen soğanı biraz fazla kaçırdım.
Tuvalcim, soğan mı yedin?
Yes, soğan yedim. Ama şu an benim yediğim soğanları konuşmak için gelmedik buraya. Konu Murat.
Ne olmuş abime?
Ben de onu soruyorum. Ne oldu abine? Evlendi, mutluluktan ayakları havada olması lazım ama buz gibi geziyor ortalıkta.
Yani annesinin mektup olayını atlatamadı tabii.
Ne mektubu? Annesinin mektubu derken kastın nedir? Dökül.
Ya Tuval bak, bu abimin özeli. Ya anlatmasam daha iyi olur.
Bu konu şu an kamusallaştı. Anlat, dinliyorum.
Abimin annesi ölmemiş.
What?
Oğluma benim öldüğümü söyleyin diye de mektup bırakmış babaanneme.
Oh my gosh. Wow. Murat'ın bütün sinir uçları iflas etmiştir ya.
Haliyle.
Baştan anlatıyorsun, detayları da istiyorum.